Rüyada dayı görmek ne anlama gelir? Rüyada dayı görmeniz anne tarafınızdan akrabalarınıza yorumlanır. Anne tarafınızdan sevildiğinize, geleceğe yönelik yatırımlar yapmaya, yeni bir hayata başlamaya delalet eder. Rüyada dayı görmek, çevredeki insanlar tarafından sevildiğinize delalet eder. Rüyada dayı görmek yapılan bir işte başarılı olmaya delalet eder. Rüyada ölmüş olan dayıyı görmek ise rüya sahibinin hayatında bazı değişimlerin olmasına, iyi yönde gelişmeler yaşamaya, rüya sahibi bekarsa evleneceğine, evli ise çocuk sahibi olacağına, işlerinde başarılı olmaya delalet eder. Rüyada dayının hanımını görmek ise rüya gören kişinin yakın akrabaları ile ilgili kısmete işarettir. Rüya sahibinin kardeşi veya oğlu varsa evleneceğine delalet eder. Rüyada dayı kızı görmek ise rahata kavuşmaya, sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Rüyada dayı ile tartışmak ise bazı problemler yaşamaya, bir takım değişimler olacağına delalet eder. Rüyada dayı ile konuşmak ise rüya sahibinin yaptığı işte dikkat etmesi gerektiğine, manevi değerlere önem vermeye delalet eder. Rüyada dayıyla barışmak ise hayırlı haber almaya, güzel haberlerle mutlu olmaya delalet eder. Rüyada dayının kendisini dövmesi ise yapılan hatalardan ders çıkarmaya delalet eder. Rüyada dayının ölmesi ise sevineceğiniz haberler almaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.